Bir de YouTube videosu açtım. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi Manos elbise basacağız. Ee, gene upgrade peşindeyim, evet. <clears throat> Az önce Tet e, elbise bastık. Çok güzel oldu. Tet elbise bastık. Biraz kâra geçtik. Şimdi o yaptığımız kârı zarara çevirmek için uğraşacağız bakalım. YouTube'da bir tane Koreli kız izlemiştik, hatırlarsınız. Onun taktiği deneyeceğim. Bakalım seri basma taktiği işe yarayacak mı? Şimdi buradan başlıyorum. on dört tane kron gitti. Seri seri basacağım kanka sadece. <clears throat> Evet. Taktiğin işe yaramadı. Şu an belli oldu bu arada zaten. Bu ne oğlum? yüzde yirmi beş ihtimal diyor. Bir tane bile geçmedi. Ne kadar saçma ya. Ha illa böyle mi yapalım amına koyayım? İlla böyle hile mi yapalım? Heh. Böyle seri seri atlatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz? <clears throat> Ya bu beni batırdı kanka zaten, sorma ya. E geçti lan. Oğlum seri basma taktiği harbiden işe yarıyormuş bu arada. Şimdi bunları tete atacağız da. Abi tete de keşke seri bir şekilde bassa mıydım lan? Evet, toplamda otuz üç tane taşımız gitti. Şu an bunun değeri bir milyar üç yüz, bunun değeri bir milyar yedi yüz. <coughs> Acaba T T'de seri basınca geçiyor mu? Çok merak ediyorum ben de aslında şu an. Ama yemedi abi, yani gerçekten orada bir elim titredi, basmaya yemedi. Zanaatkarlarımız bu arada bitti bitecek. Ee, ben çok fazla tet ve pen denedim arkadaşlar. Pen'e geçmedi hiçbir şekilde bu arada. Ko'ya J R saatlerinde etkinliklerde falan giriyorum kanka Ko'ya ya. <clears throat> Şu an çok fazla koda yapacak. Ya şununla kafayı kırdım da ben şununla uğraşıyorum işte. Şu zanaatkarlar, upgrade'ler, bilmem neler. Abo zanaatkarımız da bitmiş. <clears throat> bin dört yüzü gördün mü demiş. Ne bin dört yüz lan? Sormalar cevap vermiyorum. Bu arada dehşet güncellemeler geldi. Ya Ko'da item yok şu an aynen. Çok fazla yapacak bir şey yok. Aşırı zevk vermiyor. Ha bin dört yüz mastery'i görüyor görüyor aynen. <clears throat> Şu an bayağı dizdik çarı. Ya inşallah geçer abi. Şu geçse bir tane, ikisinden biri tet olsa zaten mükemmel bir şekilde kurtardım yani. Geç hadi geç hadi. Ama geçmiyor işte. Ah. Seri seri bas dediniz, bastık gene yanında. <clears throat> Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, seri basma taktiği de gördüğünüz gibi yaramadı arkadaşlar. Tam böyle parlarken biraz bekleyip basınca geçebiliyor. Yani çok fazla taş harcadık şu an. Bu gitti.
Şimdi bunu tete deneyeceğiz. Abi şu geçse başka hiçbir şeye gerek yok. Hadi pat. Oley be! Yes! İşte bu! <clears throat> İşte bu be! İşte bu! Yes! Çok güzel. dört milyar da buradan. Abi mükemmel bastık. Zaten kârdaydık. Dararay ray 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 ray. İkisi de geçti. <clears throat> Abi dört dört sekiz bin lira tertemiz. Yani oyun parasıyla <laughs> sekiz bin lira derken. <clears throat> Abi süper geçti. Bak basma basma diyordunuz. Yine kıtladık. <clears throat> Oğlum demek ki pen basmak bu kadar da zor değil. Evet. <clears throat> Yani bu videoyu izleyen kardeşlerimiz nasıl seviniyor garibim. <laughs> Oğlum bu itemi basmak çok zor ya. <clears throat> Çok zor yani. Geçti, süper oldu. Şu an gerçekten e, kâra geçtik arkadaşlar. Zaten elimizde çok fazla zanaatkar vardı. O zanaatkarları bitirmiş olduk. En azından güzel oldu. O zanaatkarlar bir işe yaramıyordu. Burada hepsini zanaatkarla bastım. Keremcim hoş geldin canım. <clears throat> Evet şimdi abi bunu da deneyeceğiz. Şu an e, yaşamlarım şöyle arkadaşlar. Mesela aşçılığı göstermek istiyorum size. Aşçılığım şu tiple. Tabi bunun teti vardı. Tetini e, verdik. bin yüz seksen beş oluyor. Ayrıyetten şunu da basıyorum. Buradan da yüz masteri geliyor. bin iki yüz seksen beş, yani bin iki yüz elliyi geçmiş olduk. Süper oldu. Hmm, şimdi tabii bir de şöyle şeyimi de göstereyim. Şunu da göstereyim. Toplama skillim de şu an bin üç yüz on beş kasap. Bunu bastığımda bin dört yüz on beş oluyor tabii ki. bin dört yüz on beş üzerine bir de tabii ustadan guruya geçtiğimizde bayağı bin beş yüzleri geçmemiz zaten kolay. Aleykümselam, hoş geldiniz. Avcıyı da basabilirsek harbiden efsane olur. Ee, hızlı basma taktiğini deniyorduk. Gerçekten işe yarıyormuş hızlı basma taktiği. Yani böyle biraz seri seri basıyor. Ben şimdi demin item basmıştım. beş milyar daha vardı. Onun parasıyla da gittim. Taş aldım ama yani şu an kârdayım. Benim ihtiyacım olan buydu zaten. Aynen, YouTube videosu çekiyorum. Kara ruhumuz büyüdü bu arada arkadaşlar. Şöyle. Mesela bunu da basalım. Bazen direkt geçiyor böyle. Bazen de yani çok acayip bir şey gerçekten. Peş peşe basınca Duo'dan three'ye geçiyor. Ben kafayı kırdım bu upgrade işiyle. Bazen bir anda geçiyor hızlı hızlı basınca. Yavaş basınca hiç geçmiyor bazen. Acayip bir sistem var. elli taşımız var. <clears throat> elli taşta geçirir miyiz? Ne diyorsunuz?
İşte bazen böyle bug'da kal. Aha. Hadi. <laughs> Olmadı. Hızlı bir daha basayım. Bak peş peşe basıyorsun yüzde yirmi diyor. Nasıl geçiyor ki ya? <clears throat> Bir de tet olsa ha, düştü. Ya zaten tete bir basabilsek sen o zaman makarayı gör. Bunu da tete bastık mı on iki milyar oyun parasıyla on iki milyar kârdayız arkadaşlar. Bu da geçerse ama. Aha hadi. Aha. <clears throat> Abi bu da geçiyormuş. Düşünsene böyle seri basma taktiğiyle <laughs> zengin oluyormuşuz. Çat. Hah. Al sana çat. <clears throat> Yok kanka çok hızlı hızlı basınca da ya kız böyle peş peşe basıp pene basıyor. Bir tane video var YouTube'da. Abi acayip bir şey ya. Nasıl basıyor hayret et. E bu arada zanaatkarımız bitti arkadaşlar. Artık bunu nasıl tamir edeceğim bilmiyorum. Zanaatkarım komple bitti sanırım şu an. Yan çarlar da var mı? G M destekli yayını. O kız bir günde bir sürü pen basıyor ama altı bin tane falan şey harcıyor ya. Bayağı harcıyor bu arada. altı bin hafıza mı ne alıyor? Bir de o inci çekmeden yapıyor o işi sanırım. Zanaatkarsız basıyor. Şöyle açayım da kamerayı da görün, özleyen falan vardır belki. altı bin hafıza, altı yüz tane de bu taştan. Ya kanka bizde de para sınırsız olsa biz de çekeriz tabi. Şimdi benim şeylerim bitti, çekiçlerim bitti. dört tane kaldı mesela. Ne yapacağım bilmiyorum. Çekiç G G. Ha, kıza hediye atıyorlar, anladım. <clears throat> Tabi hediye atıyor olabilirler. Türkiye'de zaten öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemeler varmış. dört tane yeni at geliyor. E, dört tane atın dışında bunu niye tamir edemiyoruz? Yeni bir hero geliyormuş. Bir sürü güncelleme gelmiş abi. Çok inanılmaz yenilikler var. Tabi bunlar ne zaman gelecek bilmiyoruz. Ee, bir de yayını izleyenlere şey vereceğiz dediler. <clears throat> Yayını izleyenlere arkadaşlar bin kron ve yüz fail stack verecekler. Ama ona kadar doğru bilmiyorum. Sadece yayını izleyenlere değildir yani. Sadece izleyenlere gibi konuşuyordu bazıları chatte de. Chatte saçma sapan insanlar da vardı. Abidik kubidik konuşuyorlardı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bence herkese verirler zaten. Ya kod olarak gelir. Baya güzel olacak. Onunla da bir item basarız gene. Ya abi chat'e penis menis atıyorlardı. Aynen o neydi ya? Terbiyesiz terbiyesiz. Sapık sapık herifler dolu. Biri gelmiş oradan ona küfür ediyor. Öbürü buna küfür ediyor. Chat'te de moderatör yoktu. Adamlar da ilk defa yayın açmış ya.
Ne kadar değişik insanlarımız var ya gerçekten. Evet, bunu satıyoruz arkadaşlar. Şimdi niye satıyoruz? Bunu da tetini aldık. Çarın son halini göstereyim bu arada. Çarı dizdik. Bunu tet basmıştım, sattım. Tree manoslarımız var. Bunu pen bastım. doksan beş veriyor. Sunucuda tek arkadaşlar. doksan beş veriyor. Bunlar var, bunlar var. Bu şekilde. Ee, bir de bunu aldık. Tet Manos kasap bıçağı. Bu da üç milyara yakın bir para. Bu da var. Hani gayet güzel oldu. Çarın toplam maliyeti beş, on, on beş, yirmi desen yirmi beş, otuz, otuz kırk arası bir şey bizim şu an karakterin değeri. Yani şunlarla sayarsan elli ama şu item normalde beş milyar yazıyor da yani zaten ön siparişte max'tan bu yirmi milyar falan ediyor. Tet Manos'tan daha iyi. Pen bastık. Sunucuda tek e, yaşam becerilerimi gösteririm kardeşim. Dur şu videoyu bitireyim, hepsini göstereyim. Zaten yaşam becerileri böyle. Açayım buradan. Bakabilirsin. Şimdi şunu basmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Paramız kalmadı ya. Dur tamir edeyim de. Tamir edince sanki daha iyi geçiyor gibi ya. Üzerimize beş M alalım. İyi, fakirlikten kurtulduk. Bugün iki tane e, Tet Manos bastım abi. Süper oldu. Yine şanslı yerde basalım. Rulupe iki. Şanslı sunucumuz. Serendiye iki ve Rulupe iki. Yeni çıkan sunucuyla beraber. <clears throat> Evet. Tete hızlı basınca olmuyor bu arada ya. beş yüz otuz beş yüz otuz iki tane kron vereceklermiş arkadaşlar. Bu arada otuz üç tane taşımız kaldı. Ee, şaka maka. Gerçekten geçmiyor. Bak abi Pre'den Doğa'ya geçmedi ya. Şu an zanaatkarlarımız olmadığı için asıl problem zanaatkar olacak sanırım. Ulan Doğa'ya basamadım itemi. Şaka mı bu? Abi inanılmaz ya. <clears throat> Hayırlısı bakalım. Kardeşim sorularınızı sonra cevaplayacağım birazdan. YouTube videosu bitsin de. İki tane kalmış ya. Aa, ne yapacağız? <clears throat> Yan karakterde vardı galiba ya. Tüh. Oğlum o kadar şeyi nasıl bitirdik çekici ya? İnce envanteri bunda yok. Şunda olabilir. Aa, dokuz tane varmış bunda. Tamam. Onu alırız. Bütün pazar Penheve olacak, izleyin. Valla ben Penheve'yi bugün iki tane de bastım ya zaten. Sattım. Yani çok da şey yapmıyorum. Ah be, geçmedi. <clears throat> Şu an basmak sıkıntı tabii. Ne ara açtım? Yeni açtım.
Hah. Tri oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Var mı tetimiz? Ben şunları pene denedim abi ya. Şu an gaza geliyorum aslında pen için de. Şeyimin olmaması çok kötü ya. Dur şuna geçeyim de. <clears throat> İncimiz bitti. Zanaatkar çekici alamıyoruz. Çekiç olmadan çok sıkıntı tabi. Bir torun çekici, bir de buradaki tamir çekici yani. Bu ikisi yeryüzündeki en güçlü çekiçlerden. <clears throat> Evet, şimdi ne ifşaladı lan, ne oldu? Diğer kanallarda bize sallıyorsun, gözüme çarpıyorsun çok sen. <clears throat> Sallasınlar, boş ver ya. Takılmayın, polemik yaratmaya gerek yok, boş ver. İzlemek isteyen izlesin. Herkesin günahı kendi boynuna arkadaşlar. Yani burada çok fazla tabii ki e, iki yüzlü insan var. Maalesef Twitch böyle bir platform. Buna hiçbir şey yapamıyoruz. Siz doğru olun da boş ver. Onlar eğri olarak devam etsinler. Önemli değil. <clears throat> Beremize takalım. Abi şu an bunu da tete basarsak bir mucize olacak. Ee, yaklaşık on milyarlık bir karımız olacak. Bir de bugün iki tane pen bastım ama bizi vergiler bitirdi ya. İnanılmaz. Bugün yani beş milyara yakın vergi vermişizdir. Aşçı pen olmaz ya. Çok düşündük onu da. Olmuyor. Şu an pen denemeyeceğim çünkü oyunu hiç oynayamaz oldum. Oyun para tuzağına dönüşmeye başladı artık ben bu şekilde sürekli upgrade yapmaya çalışınca. Artık biraz oyunu oynamak istiyorum ya gerçekten. Son zanaatkarlarımızı da basalım. Hafızamız yok. Hafızalarımızı da alalım. Kaç tane al? kırk üç tane al işte. <clears throat> Sonuçta T B L değil, bir şey değil. Para bok yani. O neymiş lan yakışıklılık testi? Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok ki. Zaten yakışıksızım yani. <laughs> Aşırı yakışıklı olmadığım için. Evet. Ve son tetimiz inşallah geliyor arkadaşlar. <clears throat> Bakalım son tetimiz gelecek mi? Haydi bakalım. Bu da gelirse çarı komple dizmiş olacağız abi. Bayağı güzel olacak. Hadi bismillah. Bir iki kere iptal yapıp basayım hadi. İçimden öyle geçti. Saldım gitti. Düşünsene çıt diye geçiyor. I V. Ama geçmez işte. Yani ama bir düşün, bir geçse ama geçmez. Ya şu an tamir bayağı sıkıntı bizim için.
Çok fazla zanaatkar falan gitti. Son bir tur yüz tane hafıza alacağım. Daha da buna para vermem bu arada, onu söyleyeyim. <clears throat> Çünkü bayağı paramız bitti. Gerçi bu parayla ne yapacağız ki ya? bir milyar açıkta kaldı şu an. Alacağım her şeyi aldım almak istediğim. Aşçımı da bastım, şeyimi de bastım. bir milyarlık bir bütçe açığımız var şu an. Hani zanaatkar hafızasına gerek var mı? beş katı paramız gidecek. Buradan zanaatkar alabiliyor muyuz? yüzde on indirimli zanaatkar bin inci diyor. yüz yirmi zanaatkar. kırklık tavsiye veriyor. Tabi oyunda pay to win yok. Pay to skip bu arada arkadaşlar. Skip geçiyoruz. Just motherfucking pay to speak. Skip. Konuşamadım. otuz. Pay to win yok arkadaşlar, biliyorsunuz. <coughs> Galiba battık. Cumartesiye özel üç bundan üç bundan veriyormuş. Abi insanın sürekli inci çekesi geliyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir yaşam tarzı? Nasıl bir hayat? Evet. Ee, sanırım burada bitirmek zorunda kalacağız. <clears throat> Ben yayın haricinde şey yapayım onu ya. Dur bakayım. Direkt zanaatkar alınca bir tanesi on inci miydi? on tanesi mi on inciydi? Ben onu şey yapamadım da. altı yüze kaç veriyor? altmış veriyor. Ha, sıkıntı. Neyse. Tamam. Yeni atlar falan geliyor. Onlar nasıl olacak acaba bakalım. Hadi şuradan biraz şey yapalım bunu. Basın bakalım. Belki bereket gelir. Bak sürekli böyle envanteri onar yapın bir de geldikçe. Maksimum dayanıklılıkta artış olur belki. <clears throat> Evet, kuru kuru bastık abi. Dünyanın parası gitti lan. on tanesi yüz. Son şansımız artık bu. Güzel. Yapma. Geçmesi lazım. Taş da bitti, şey de bitti. Para bitti yani. <clears throat> Hafıza bitti, taş bitti. Ha güzel. Hadi. Oh işte bu. Ulan yanmasa bir pat diye geçse, boşluğuna denk gelse. Deli gibi para gidiyor kanka ya. Bırakabilirim aslında, tri yapıp satabiliriz çünkü bayağı battık şu an. Ya zanaatkar çekici çekeceğiz. Neyse YouTube videosu bitene kadar basayım son bir bakalım. Artık yapacak bir şey yok. kırk oldu. Hadi geç be. Hadi. <clears throat> Fazla skipledik.
Ya abi bu item de buga mı giriyor? Ne oluyor? Ben anlamadım ki ya. Biraz şöyle gezelim falan. Bir şeyler yapalım. Sütun mütün inceleyelim. Aa, kelimeleri oku. Bak bak bak. Biraz at turu atalım. Oyun buga giriyor bazen, geçmiyor. Gerçekten şöyle bir iki hareket yapıp şöyle mükemmel bir atlayış. Ya çok önemli değil. Ben şu an zaten kârdayım. Aşçılı da tet yaptık. Bu da tet. <clears throat> dört dört sekiz milyarlık item basmışım. bir milyarda cebime bayram harçlığı kalmış. Yani. Sonuçta. kırk bir tane var da. <clears throat> Ya ben zanaatkar alamıyor muyum şu an hiçbir şekilde ya? Şey yüklemem lazım değil mi? Böyle bir iki tane üç beş bir şey alsam dedim de. Bunun ucuzu vardı sanki ya. Bir yerden alıyorduk. Bu neymiş? yirmi inciye. üç tanecik veriyor bak. Fakirliğe bak. Saturday. Özel üretim cumartesi gününe. Bir dakika lan, burada altmış beş A coin var diyor. Bir saniye ya, altmış beş A coin nasıl kalır oğlum? Kurut şunu. Kökle kökle kökle. Tamam. Geçen günü kutudan yüz yirmi tane zanaatkar çıktı. Özel kutu var ya, <laughs> o bayağı iyi oldu. Beni bayağı toparladı. Bu neymiş? yüz yirmi veriyor. Bir de bundan. Bu da güzel aslında, alınabilir de. <clears throat> Abi çok pahalı ya fiyatlar ya. Sürekli al al al. Para dayanmıyor. Türkiye ekonomisi için konuşuyorum yani. Normalde pahalı değil de zengin olan birisi için. Normal bir vatandaş için böyle sürekli onu çek bunu çek. Şu anki ekonomimizde tabii ki kolay değil. Kolay mı sandın? Ulan beş yüz tane zanaatkarla geziyorduk. Düştüğümüz hallere bak be reis. <clears throat> Tamam, bu da son tur olsun o zaman. on ikinciye bir zanaatkar veriyor. yüz sekizinciye on zanaatkar veriyor. Vay. Onu geçtik, tamam. Şimdi şunu basalım abi, son. Hadi koçum be. Şu geçsin be. Hadi be. Şu geçerse zaten aşırı derecede kârdayız. <clears throat> Geçmezse de yine kârdayız da. Hadi kanka. Tüh be. ikiden sonra basınca animasyonu geç yapacaksın. Seri bastın mı geçiyor üçe. Ama dörde geçmiyor işte. Ne kadar seri basarsan bas. O hiçbir zaman dört olmuyor. <clears throat> Şöyle bir zar atalım. Belki buradan bir şans gelir. iki zara seksenlik olalım. Duruyor. Knight'tayken açıyorum kardı onu. Knight'a özel bir bar olduğu için. <clears throat> Evet. Şu anda da taşımız bitti. İnşallah taş vardır. Yani patladık zaten ya. Daha fazla zorlamaya gerek yoktu herhalde.
Zanaatkarsız bu iş olmaz yani. Evet, taş da bitti. Tamam. YouTube videosunu burada sonlandıralım. otuz tane daha taş alalım üç yüz emlik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videoda tetimizi bastık. Manoslar inanılmaz derecede zor basılıyor. Herkes isyan ediyor, geçmiyor, geçmiyor, çıldırıyor falan filan. Ama gördüğünüz gibi iki tane bastık. Geçince de geçiyor. Kâra da geçtik. Şans. Bunu sadece e, test etmek istedim. Hem yayında da göstereyim dedim. Geçti mi de geçiyor. Güzel bastık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.